Burada daha önce de çeşitli vesilelerle bir araya geldiğimiz hem derneklerimiz, vakıflarımız ve bazı meslek kuruluşlarımız ve yerel idarelerimizle bizi bulamayan, belki sizleri de bulamayan,
Tavşanlı Sivil Toplum Kuruluşu Başkanları Tavşanlı Kaymakamlık Toplantı Salonu'nda bir araya geldi.
Ramazan ayı dolayısıyla hem bir görüşme hem de aynı zamanda Tavşanlı'da bulunan maddi durumu yetersiz insanlara ulaşma noktasında bir yardım isteme talebiyle bir araya geldik.
Toplantıda maddi durumu iyi olmayan, yardıma muhtaç ailelere yönelik projeler incelendi.
Daha da rahatlatıyor yani bir şekilde insanlar rızkını temin ediyor diye düşünüyoruz. Ama gene de e, özellikle komşuluk.
Tavşanlı İlçe Kaymakamı Numan Hatipoğlu toplantı hakkında bir değerlendirme yaptı.
E, malum maddi durumu yetersiz insanlara ulaşmak ve aynı zamanda onların e, ihtiyaçlarını gidermek tüm to- e, toplumun olduğu toplumdan daha önce bizim görevimiz ama bu noktada da çevrede duyarlı insanların bulunması son derece önemli.
Bizi en çok üzen bazen aileler çocuklarıyla geliyor. Hani biz ne kadar onları bir şekilde uzaklaştırmaya çalışsak da konuşma esnasında sonra onlar onlar da istemeyi öğreniyorlar. O da bizi çok üzüyor. Yani problemini artık kendisi değil de bir şekilde birilerinden hep beklenti içinde. Yani çocuklar da artık böyle biz önceden annelerine babalarına bakar yardımcı olmaya çalışır ki şimdi evlendiler, onların çocukları geliyor. Onların çocukları geliyor. Yani böyle bir çıkmaz içindeler aileler. Yani bu nasıl olur bilmiyorum.
Biz bu duyarlılığa sahip olan arkadaşlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla, meslek kuruluşlarımızla bir araya gelip bu noktada e, yapılabilecekleri e, konuşuyoruz. İnşallah hayırlı uğurlu sonuçlar getirir. Bu vesileyle de tekrar tüm vatandaşlarımızın Ramazan ayını e, tebrik ediyorum. Ama gene de şeyler olabilir e, diye düşünüyorum ben yani.